Eğer cezb ve lütuf olmazsa binler seneler çalışmak ve sülûk etmek lazım gelir.
Cezb ve lütuf intisapla kazanılır mı yoksa onunla da mı kazanılmaz?
İntisapla kazanılıyor zaten. Yani tarafgirlik, intisap kabul olursa, intisap ettiğin zat kabul ederse cezb ve lütuf hasıl olur. Binler sene bir mesafeyi, yani binler senede alabileceğin bir mesafeyi bir anda alıverirsin. Cezb ve lütuf olmazsa binler sene seyr-i sülük lazım gelir, inkişaf lazım gelir. O cezb ve lütuf zaten intisaptan oluyor. Herhangi bir çalışmaktan, ibadetten, şundan bundan değil. Evet, bunlar lazım. Fakat esas itibariyle kabul lazım yani. Cenab-ı Hak ona hususi bir iltifatta bulunuyor. Cezb ve lütuf hasıl oluyor onda.